Bir nazlı düş, tutulan yasın gizemli sözleri, avuçlarında çocukluğunun ezilmişliği diren çiçeğinin, kara haberle solmuş gül yüzünün teni, okunur yüzünden toprağın suyun sırrı kederi, yaşama geç kalmışlığı her halinden belli, zamanın soysuzluğu yormuş bedenini, dökülür saçlarından bütün iklimlerin elemi, ağlamaklı olmuş o vakitler.
Değiştim ben, değiştim. Değiştim. Değiştim ben demiştin. Sahi ne demiştin? Özleyeceğim mi demiştin? Ne demiştin? Bir yaz geçti. Bir kış geçti. Mevsimler değişti. Bir sen geçtin, bir ben geçtim. Bir biz geçtik. Rüzgar savurdu dağları. İnkar kaçırdı ceylanı. Yağmur kül etti arsızı. Ay söndürür rüyaları. Dağları batırdım göğsüme. Güneşi bahara sakladım. Sen özlemekten ölürken toprağına bir daha ayak basmadım.
Sarmadan ben o çılgın sevdayı, sormayın hasret yıktı tahtımı. Sevmenin yine borcunu ağır ödedim, zorladım yılları, yar senin hiç haberin yok. Hayda gönlüm hayda yollar, tende hala taze can var. Ilgıt ılgıt yüreğim oynar. Hayda gönlüm hayda yollar, tende hala taze can var. Ilgıt ılgıt yüreğim oynar. Salkım saçak sevdalandım, söğüt dalı saçım başım. Senden sonra sokaklarda gölgem bile yok. Ben bu aşka mühürlüyüm, ilmek ilmek düğüm düğüm. Seni seçtim, bana ördüm, adın bile yok, adın bile yok.
Pardon da anlamadım Emre Bey. Nedenmiş o?
Yok kızım ya, sen evde kalacaksın.
Tamam da niye?
Ya bir kere bir adamın sana 6 aydan daha fazla katlanmasına ihtimal vermiyorum ben.
He.
O da senin güzel küçük hatırın için.
O zaman Mert'le 3,5 sene nasıl oluyor?
Anacığım o İngiltere'de diye enişte. Yani her gece Mrs. Brown'la going to the seaside. Oh.
Hadi senin iyi kötü bir enişten var da biz de birine yenge deyip elini öpseydik be Emre'ciğim.
O da senin kabahatin. İzmir'de bir kankan vardı senin, neydi? Yeliz miydi? Tanıştıramadın gitti vallahi. Kızım boş ver ya. Beni ne doktorlar ne mühendisler <laughs> tutuyorsa ben varmıyorum.
Ya. Senin gibi böyle duygusuz bir herifi olsa olsa makine mühendisi ister. O binada da hatun yok. Doktor dediğin veteriner falan olmasın sakın.
<laughs> Çok komik.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
<laughs> Asıl bana söylüyorsun ama sen evde kalacaksın.
<laughs>
Hı hı. 40 yaşımıza geldiğimizde hala birini bulamamış olursak biz evlenelim, ne dersin?
40 mı? Yok ya, akıllıya bak sen, 40'mış. Allah.
Sarmadan ben o çılgın sevdayı, sormayın hasret yıktı tahtımı. Sevmenin yine borcunu ağır ödedim. Zorladım yılları, yar senin hiç haberin yok. Sarmadan ben o çılgın sevdayı, sormayın hasret yıktı tahtımı. Sevmenin yine borcunu ağır ödedim. Zorladım yılları, yar senin hiç haberin yok.
Hayda gönlüm, hayda yollar, tende hala taze can var. Ilgıt ılgıt yüreğim oynar. Hayda gönlüm, hayda yollar, tende hala taze can var. Ilgıt ılgıt yüreğim oynar. Salkım saçak sevdalandım, söğüt dalı saçım başım. Senden sonra sokaklarda gölgem bile yok. Ben bu aşka mühürlüyüm, ilmik ilmik düğüm düğüm. Seni seçtim, bana ördüm, adın bile yok. Hayda gönlüm, hayda yollar, tende hala taze can var. Ilgıt ılgıt yüreğim oynar. Hayda gönlüm, hayda yollar, tende hala taze can var. Ilgıt ılgıt yüreğim oynar. Salkım saçak sevdalandım, söğüt dalı saçım başım. Senden sonra sokaklarda gölgem bile yok. Ben bu aşka mühürlüyüm, ilmik ilmik düğüm düğüm. Seni seçtim, bana ördüm, adın bile yok. Salkım saçak sevdalandım, söğüt dalı saçım başım. Senden sonra sokaklarda gölgem bile yok. Ben bu aşka Mühürlüyüm, ilmek ilmek düğüm düğüm. Seni seçtim, bana ördüm, adın bile.